Reisin Erbakan'ı ikna etmesi bu sefer çok kolay değil arkadaşlar. 3-5 tane şehri vermesi gerekir ikna edebilmesi için. Seçimde, belediye seçimlerinde birlikte hareket edelim diyebilmesi için. Mesela Konya'yı vermeli Refah'a. Başka türlü Erbakan ikna olmaz. Çünkü Erbakan'ın partisi çok yükselişte. İyi Parti'yi benim kanaatimce geçmiş durumda. Daha da yüksekte olabilir. Yani kaçanların hepsi Erbakan'a gidiyor gibi geliyor bana. İstanbul'da 3-4 tane ilçeyi vermesi gerekir. Böyle büyük büyük oynuyor benim kanaatimce Erbakan. Eğer kendisi de bunu fark etmiştir ben fark ettiğime göre. Bunları almayıp da bu seçimde kenarda durursa bir dahaki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde, yani genel seçimlerinde alternatif parti, hatta lokomotif parti Refah Partisi olabilir. Bunu tarihe not düşmek için ben yapıyorum. Bu video nasıl olsa burada duracak. Bakak görek ne olacak ama görünen köy kılavuz istemez. Erbakan'ın partisi sağda şu an ikinci parti durumuna gelmiş durumda, zorluyor. Bir sonraki seçimde de zaten birinci veya ikinci parti olur. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Konya'yı verir mi reis Erbakan'a? İstanbul'da 3-4 tane ilçe verir mi? Beğenip beni de takip alırsanız memnun olurum. Selamlar.